Evet. Dairenin çevresini ve alanını hesaplayan bir program yapacağım. New diyorum. Yeni sayfa açıyorum. Evet. R yarıçap oluyor. R eşittir input tırnak işareti lütfen dairenin yarıçapını giriniz. İki nokta üst üste tırnak işaretini kapattım. Parantezi kapattım. Noktalı virgül. Şimdi çevre, çevrenin formülünü yazacağım. Çevre değişkenim, değişkenimizin adı çevre. iki yıldız pi yıldız r, iki pi r formülümüz. Şimdi alanın formülünü yazacağım. Alan eşittir pi yıldız r üstü iki. Pi r kare. Noktalı virgül. Bilgi çıkış komutumuz fprintf nokta, tırnak işareti. Bu dairenin çevresi iki nokta üst üste yüzde G diyorum. Slash n virgül çevre. Ee, yüzde G bu çevre değişkeninin cevabı oluyor. N de imlecimizi bir alt satıra götürmek için koyuyoruz. Değişkenimiz çevre olarak buraya yazıyorum. Yine fprintf bu dairenin alanı iki nokta üst üste yüzde G slash n virgül alan. Ee, şuraya tırnak işaretini koymayı unutmuşum. Tamam. Buradaki yüzde G'de alan, buradaki alan değişkenin cevabının yerine geçiyor. N'de imlecimizi ve alt satıra götürmek için koyuyorum. Şimdi çalıştırabiliriz programı. Masa üstüne kaydediyorum. Lütfen dairenin yarıçapını giriniz diyor. bir dedim. Dairenin çevresi ve alanı görünüyor. Tekrar çalıştıralım.
Bu sefer iki diyorum. Dairenin çevresi on iki ve alanı on ikiymiş. Tekrar çalıştırıyorum. Bu sefer on üç diyelim. Dairenin çevresi seksen bir, alanı beş yüz otuzmuş.